İran, tarihinde İsrail'e yönelik sert tehditler savuran bir ülke olarak bilinirken Gazze'deki insanlık dramı karşısında sessizliğe büründü. İsrail'in Gazze'ye yönelik kara saldırıları ve bombardımanları sonucunda yirmi binden fazla sivil hayatını kaybederken Tahran yönetimi beklenen sert tepkisini göstermedi. İlk günlerden kara operasyonunu kırmızı çizgi ilan eden İran, kırk dokuz günlük süreç boyunca dikkat çekici bir sessizlik sergiledi. Türkiye Gazetesi yazarlarından Yılmaz Bilgen'e değerlendirmede bulunan KAFKASSAM Başkanı Profesör Doktor Hasan Oktay bu suskunluğu değerlendirdi. Oktay, mevcut konjüktürde İslam dünyası içinde en etkin savaşan gücün İran olduğunu, adını Kudüs Ordusu koydukları bir gücün İslam dışı unsurlarla hiç savaşmamasının da bir gösterge olduğunu belirtti. Kasım Süleymani'nin ömrü boyunca bu mücadeleyi sürdürdüğüne vurgu yaptı. Oktay ayrıca İran'ın sessizliğine ve Türkiye'ye yönelik eleştirilerine dikkat çekti. KAFKASSAM Başkanı İran'ı İslam dışı ülke ve aktörlerin bölgedeki jandarması olarak nitelendirirken Türkiye'nin İran'ın olası düşmanlığını göz önünde bulundurması gerektiğini ifade etti. Özellikle İsrail'le normalleşme adımlarının atıldığı bir dönemde bu durumun İran için bir tehdit oluşturduğunu dile getirdi. İran'ın geleneksel siyaset anlayışının merkezinde İsrail olmadığını, Türkiye'nin en büyük tehdit ve düşman olarak görüldüğünü söyledi. İran uzmanı Oral Toga ise son Gazze Savaşı ile birlikte İran'da Türkiye düşmanlığının arttığına dikkat çekti. Toga, İran rejiminin resmi yayın organlarının özellikle Erdoğan'ı hedef alan haberler yaptığını ve Türkiye'yi iki yüzlülükle suçladığını belirtti. Türkiye'nin İran tarafından üretilen sahte videolar ve bilgilerle hedef alındığı bir süreçte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın İsrail'in soykırıma dair yalanlarını çürüttüğü kaydedildi. Ancak Türkiye'nin İran'dan gelen eleştirilere karşı mücadelesi sadece iç politikayla sınırlı değil. İran'ın Türkiye'yi hedef alan kara propaganda faaliyetleri Ankara tarafından yakından takip ediliyor. Türkiye'nin İran güdümlü medya organları ve sivil toplum kuruluşlarının organize bir faaliyet yürüttüğüne dair tespitleri üzerine bu konuda daha etkin bir tutum benimsemesi bekleniyor. Ayrıca Amerika ve İngiltere, Kızıldeniz'deki ticari gemilere düzenlenen saldırılardan İran destekli Husileri sorumlu tutmuştu. İran'dan bu açıklamaya tepki geldi. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani, İran'ın Kızıldeniz'deki gemilere yönelik saldırılara karıştığı yönündeki suçlamalarını reddederek saldırılarla hiçbir ilgilerinin olmadığını söyledi.